Hepinize selamlar. Serinin son videosu efsane raidlerin olduğu videoya hoş geldiniz. Map'in bu tarafına geldikten sonra birçok kez karşılaştığım, kimi zaman kaybettiğim, çoğu zaman da kazandığım kişilere raid atmayı deneyeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hepinize selamlar. Bugünün sponsoru RustReaper. Birbirinden farklı 5 oyun modunda dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bana sorarsanız rulet oynamanızı önerebilirim. Ayrıca bedava coins kısmına girip sensei kodunu kullanırsanız 500 coin kazanabilirsiniz. Market kısmında oyundaki tüm skinler bulunmakta. Ayrıca sitede bir sürü ödeme yöntemi mevcut. Hepinize iyi seyirler. Haydi bakalım. Buraya nasıl vurabiliriz? Şuradan vururum ya, aynen.
<gasps> Shotgun trap yok değil mi? Oy. HQ kapı bura. Son. Oy kompanıta bak. <gasps> Abo. De bu. Lan diğer chestlere bakınca üzülmüştüm ha, bir şey çıkmadı diye. Bana ne lazım? Odun lazım. Odun. Şu barutları alayım da kaybolur maybolur şimdi. Bir tane daha alet dolabı basalım.
Çok güzel item çıktı ya. Çok güzel sülfür çıktı. Kaç roket attım? 19 roket falan attım herhalde. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey olması lazım. Bu evden her malzeme bakımından karlı çıktığımızdan eminim. Bir iki kere daha gidip tüm itemleri eve taşıdıktan sonra sıra online raid'de. Aynen. Şuradan vuracağım ya. Ha, adam online lan. Deneyeceğim ya. Cover alabileceğim bir yer var mı? Var. He? Nasıl yani?
Tamam, bir tane daha var. Hadi oğlum. Aa, keller geldi. <clears throat> Çekiç nereye gitti? Önemli bir şey var mı? Burada. Oo, güzel. Komp güzel. Ama diğer şeylerden eksik bayağı. Aa, bu nasıl girdi lan içeri? Aa, bir tane daha yatak varmış.
Hello?
Hello to.
I fumbled the bag on that. I just missed all my shots. Thanks for kind of an online raid though.
Not problem man.
Alright, see ya.
See you. Evet, ikinci raidimizi online olarak güzel bir şekilde tamamladık. Fakat evden fazla bir şey çıkmadı. Etrafımda raidleyebileceğim fazla ev olmadığı için mini ile adada bulunan değişik bir eve gidiyorum. Bu adamlar kesin gelir bu arada. %100 gelir. Dün burada çok raid attılar. Ama buraya deneyeceğim. Belki atamamışlardır, belki bilmiyorum yani. Şöyle vursam ölür müyüm? Tamam. Oğlum bu neye açıldı? Dolu mu? Sanırım bir şeyler var. Bundan çok korkuyorum ben ya. Güzel. Tamam, buralar kapalı.
Bir şey yokmuş ya. Raid demişler sanırım burayı. Evet, raidlerken de dediğim gibi dün buralarda fazla raid atmışlardı. Fakat bunker kapalı olduğu için raid yemiş süsü vermişler diye düşündüm. Fakat raid yemiş. Bu video biraz kısa oldu, farkındayım. Diğer videolardan konu olarak ayrıldığı için ayrı atmaya karar verdim. Siz de bu sayede 15 dakikada 3 tane raid izlemiş oldunuz. Birazcık hüzünlü, bol heyecanlı 4 bölümlük bir serinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.